Ali ne yapıyorsun?
Amirim keselim dedi.
Olacak iş mi? Savcım kusura bakmayın.
Sorun yok. Müsaade edelim Rıza Amir'e.
Semih'i boş silahla eyleme yolladılar. Maksat ortalığı karıştırmaktı. Kim bilir ne hesapları vardı. Doğru mu?
Evet.
Yani kendini kullandırtmadın. Birileri birilerini kullanacaktı. Onlara mani oldun, öyle mi?
Evet, aynen.
Güzel. Ama daha en başından burada bizimle, bu ekipte kalarak da yapabilirdin bunları. Belinde kimliğin yok. Resmi görev silahın çekmecemde.
Çekmecende tabii. Sen aldın. Ekipteydim, sen açığa aldın. Kendim mi gittim? Sen göndermedin mi beni? Unuttun mu Esma'nın mezarın başında ha? Unuttun mu beni?
Unutmadım. Peki sen miydin oradaki? Ha? Komiser Mesut Güner'i miydi o adam?
Bendim. Ne var? Esma'nın cesedi soğumamıştı daha. İçim yanıyordu baba, içim. Ne var?
Hepimizin içi yandı o gün. Hepimizin içi yandı Esma'ya.
Aynı şey değil. Sen orada bana kol kanat gereceğine ne yaptın? Tuttun kolumdan sokağa attın beni.
Sokağa mı? Ben hangi evladıma ne zaman sırtımı döndüm ha?
Bana döndün. Yüzüme bile bakmadın o günden sonra. Yalan mı? Herkes şahit burada. Anlatsınlar. Yalan mı?
Sen baktın mı o günden sonra yüzüne? O günden sonra ha? Baktın mı? Evladının yüzüne baktın mı? Arkadaşların çırpındı durdu senin için. Ölüme gittin tek başına. Peşinden geldiler. Bir tek laf etmedin. Sen neredeysen koştular geldiler. Sen o içki şişesinden kafanı kaldırıp kimsenin yüzüne baktın mı ha? Git kendini nerede yakıyorsan yak Mesut. Ama seni bırakmayan insanları çiğneme. Burada kimse sırtını dönmedi sana. Sen düşmek istedin, düştün. İşte o kadar. Benim soracaklarım bu kadar savcım. Sizindir.